Nerede o sorumsuz kendini bilmez?
Cem mi?
Yok ya.
Aslı mı?
Hayır hayır Burhan.
Ee, birazdan gelir Saadettin Bey. Niye sordunuz?
Bir haberim vardı ona.
Ay, genel müdür falan yapmayacaksınız değil mi?
Ne genel müdürü ya o? Hepimize yaptığı terbiyesizlikler yanına mı kalacak zannediyorsunuz ha? Benim adım Saadettin Yerebakan. Hayatta affetmeyeceğim iki şey varsa biri terbiyesizlik, biri savurganlıktır. Ha, bir de tembellik var tabii. Bir de şeye çok sinir olurum ben. Dişini gıcırdatanlara.
Dört et.
Saadettin amca, Burhan'a ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Ya senin de onayın olursa onu işten çıkartmayı düşünüyorum Kubilay.
Gerçekten mi Saadettin Bey?
Ya şaka yapmıyorsunuz değil mi? Yani gayet ciddisiniz değil mi? Yani ne olur duygularımızla oynamayın Saadettin Bey.
Geldi mi?
Geldi, çağıralım mı?
Durun ben çağırayım. <clears throat> Burhan abi, Saadettin Bey sizi çağırıyor.
Really? <laughs> Hoş gelmiş efendim, hoş gelmiş efendim Saadettin Bey. Nasılsınız? Geçen gün size bayağı bir latife ettim. Alınmadınız değil mi?
Ne haber şişko? Latife miydi?
<laughs> Şimdi aklıma geldi, öyle bir şey söylemiştim. <laughs> Aman Saadettin Bey, yani şişko olsanız alının diyeceğim ama yani şişko da değilsiniz maşallah, tığ gibisiniz. Kusura bakmayın, benim biraz mizah tarzım böyle. Biraz böyle sarkastik, biraz böyle kara mizah, biraz böyle sivri dilli, nasıl derler Türkçe'de İngiliz tarzı.
Burhan.
Efendim canım.
Evladım sana daha fazla zahmet vermeyelim bu ofiste ve özgür bırakalım diyoruz.
Zahmet? Vay. Zahmet. Yani ne zahmeti efendim Saadettin Bey, yani benim için bir zevk. Bunu unutmayın yani, <laughs> lafı bile olmaz yani.
Burhancığım şunu söylemeye çalışıyorum. Geçen günkü davranışlarından benim anladığım bir araya ihtiyacın olduğu. Bu yüzden de sana yol vermek zorunda kalıyoruz.
Yol? Tatil anlamında mı? Ben uzun yolculuğu hiç sevmem, araba yolculuğu yani. Ondan sonra ara, şeyden de uçaktan da tırsıyorum, korkuyorum yani. Güneş de benim bebeksi tenime böyle biraz alerji yapıyor. Ondan dolayı ben buradayım, bir yere gitmiyorum, buradayım efendim.
Burhan, yollarımızı ayıralım diyorum yani.
<laughs> Niye canım, Allah Allah, olur mu öyle şey? Yolu sevgiden geçen herkesle bir gün bir yerde buluşuruz diye ya Kayahan. Öyle değil ya.
Burhan, seni işten çıkartıyorum.
Beni işten çıkarsanız da işi benden çıkartamazsınız efendim. Çünkü biz bir, gerçekten bir bütünüz. Ee, onun için bu söylediklerinizi duymamazlığa veriyorum. Bla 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 bla.
Burhan!
Efendim.
Kovuldun. Muhasebeye git, tazminatını al. Derhal.
Kubilay bir, bir müdahale etseniz. Ben tekmeyi yiyorum.
Ee, Valla Burhan'cığım, emir demiri keser ya o. Esas patron Saadettin amca. Senin için yapabilecek hiçbir şeyim yok canım.
İdare müdürüydüm burada. Ama ben bir, bir kariyerim falan vardı. Süpsütekine döndüm ya burada. Neyse. Ee, tamam.
Yazık. Üzüldü e, tabii o da. Üzülebilir. Ne zamandır e, birlikte çalışıyoruz. Ama yani ne yapacaksın? Hayatta devam ediyor.
Komple, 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 error, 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 error.
Kanka çöp!
He. He lan! Başımdan gidin lan! Tamam lan! Yalnız bırakın beni! Lan!
Kanka benim Gaffur çöp var mıdır? Veya çöp yok mudur?
Git buradan! Beni yalnız bırak! Git buradan ya! Bir daha gelme buraya! Şşş! Bir daha gelme, beni yalnız bırak! Defol buradan!
Fırçayı yedin Gaffur. Gidelim. Geri dön. Çöp al. Uyguladım marş.
Ay. Ay. Ama... Ay. Ay. Oh. Oh. Ay. Hepsi geldi. Hepsi geldi. Ağla. Ağla, ağla. Hep kendine ağlıyorsun. Biraz da ağla. Koskoca Burhan Altıntop'u bu memleket ne hale getirdi? Ee, ağla. Ağla.
Okunmamış mektuplar, bayat ekmekler. Kanka.
Ne var? Ne var? Ne bakıyorsun? Dur bakayım. Ne bakıyorsun lan? Allah'ım. Ne bakıyorsun oğlum? Şşş! Yumurta kafa. O da gitti ya.
Kanka. Kanka. Burhan, beni duyuyor musun? Burhan öldün mü kaldın mı? Burhan, öldüysen alıştıra alıştıra söyle kanka.
Sütçüoğlu apartmanı, evet. Ambulans tam teşekküllü mü? Kardeşim ya Allah Allah, içeride ne olduğunu bilmiyoruz ki, ölüm var kalım var. E tamam hadi bekliyoruz hadi.
Polis çağırdım.
İyi ettiniz, kapıyı çaldınız mı?
Çaldım, açmıyor.
Allah Allah. Ya oho hayda, tamam bir şey yok, ağlama, belki uyuyakalmıştır. Allah Allah, tamam Gafur.
Burhan Bey, açar mısınız kapıyı?
Ay ay hayrola, ne oldu?
Bu, bu, Burhan hastalanmış mı? Ağlama oğlum aa.
Ay Sacit söylesene ne oldu?
Ya, bu koku ne?
Bilmiyoruz yenge, açmıyor kapıyı.
Ah, ah, ay ay vallahi vallahi bayılacağım şimdi. Hayır hayır hayır.
Ş- e, yenge ka- kapıyı kıralım mı?
Ha?
Durun bizim anahtarı alıp bir deneseydik. Acele etmeyin ya.
Ay cimrilik etme Tahsin.
Ha.
Kız.
Kıralım, ben kırıyorum.
Burhan, Burhan, Burhan. Kanka, Burhan, ne ettin kendine kanka?
Ne koku böyle be, çöp ev olmuş burası ya.
Kanka?
Bırakın beni, yalnız bırakın.
Oho, kafayı yemiş bu be.
Bırakın beni, yalnız bırakın.
Burhan kalk kardeşim. Bak doktorlar geldi şimdi sana bakacaklar. E, emin ellerdesin, tamam mı? Her şey düzelecek.
Çöp ev vakası, buyurun.
Burhan, hadi kalk.
Sen yalnız bırakın.
Bravo.
Gaffur sen de şunun telefonunu al, ailesini falan ararız. Al al.
Ay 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 çok şükür. Ay vallahi çok merak ettim Burhancığım.
Ne olmuş buna? İçki mi içmiş?
Yok dayı, bunalımda herhalde. İçerisi çöp ev, görmeniz lazım.
Burhancığım nasılsın şekerim, iyi misin?
Beni yalnız bırak. Allah Allah.
Aa, tanımadı beni mi?
A- Alo, Burhan Altıntop'un telefonu. Ben onun telesekreteriyim. Buyurun. İş görüşmesi. İdare müdürü olarak.
Bir şunu bana, bir, bir şunu. Efendim, efendim. Aa, ben Burhan Altıntop. Ha, Işıltı Dergisi. Gıptayla takip ediyorum. Çok beğendiğim çalışma arkadaşlarım var orada galiba. Hı. Evet. İdare müdürü olarak. Tabii efendim olsun tabii ki. Görüşürüz, anlaşırız, şartlarda konuşuruz. Oldu bebişim. Tekrar görüşmek üzere, yarın haberleşiriz.
Burhan?
Efendim canım.
Nasıl efendim canım?
Burhan iyi misin oğlum?
Ah, İyiyim Sacit, sen nasılsın? Allah'ım yarabbim. Koku nereden geliyor ya?
Kanka, iyileştin mi?
Heh. Allah'ım ya Rabbim. İyiydim zaten ben. Herhangi bir sorun yok ki, iyiydim yani. <laughs> Biraz kendimi salmışım tatildeyim diyerekten, Allah'ım ya Rabbim. Olsun. Bazen iç dünyama dalıp gidiyorum ben. <laughs> Ondan kaynaklanıyor herhalde. Bu hasta bakıcılar kim ya? Niye buradalar? Tahsin Bey amca sana bir şey mi oldu yoksa?
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altın.